Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere bu lifin yapım aşamasını anlatacağım. Bana mesajla gelen bir isteğe cevap vereceğim şimdi bu lifi anlatarak arkadaşlar. İnşallah hep birlikte aşama aşama anlatacağım. Ama ben lifi yaptım ama şöyle küçük bir parça üzerinden sizlere yapımını anlatacağım. Sizlere kaç fıstık başlamanız gerekeceğini de şimdi sizlere söyleyeceğim. Evet hanımlar, ben bir küçük parça üzerinde anlatacağım için şimdi sizlere söylüyorum. Bu altını 22 fıstıkla sizler başlarsanız tam bir normal lif boyutunda olacaktır. Şimdi ben model amaçlı göstereceğim. Bir tane zincir çekip fıstıklarımı başlamaya başlıyorum. İpimi uzattım. Zincirime girdim, ilmeğimi uzattım. Başa bir kez doladım. Zincirime girdim, ilmek aldım. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum fıstığımın tepesine. Biraz açımızı geniş tutalım artık. Daha rahat görebilmeniz için. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Fıstığın tepesine battım, ilmek aldım. 2, 3. İster 3, ister 4 şeklinde toplayabilirsiniz ilmekleri. İpim ince, ben 4 topluyorum. Kapadım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Başına bir kez doladım. Fıstığın tepesine battım. 2, 3, 4 tane ilmek aldım. Şu ipi tutarak kapatıyorum ben, bakın. Direkt kapatmıyorum. Şu ipi tutuyorum. Şu ipimi tutuyorum. Böyle yapıyorum. Aradan geçirip bir de bu aradan girip bırakıyorum ipimi. Sonra sıkılıyorum. Daha düzgün oluyor fıstıklarımız. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar uzatıyorum. 2, 3, 4 ilmek alıyorum. Topluyorum, kapatıyorum. Dediğim gibi sizler bu fıstıkları 22 tane yaparak 22 fıstık üzerine başlarsanız bir lif boyutunda elde edebilirsiniz. Ben şimdi model amaçlı gösterdiğim için böyle küçük bir parça üzerinden sizlere anlatımını yapacağım arkadaşlar. Fıstığımı kapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Fıstığın tepesinden tekrar fıstık alıyorum. 3, 4. Kapatıyorum. Bu kadar parça üzerinden göstermemiz yeterli bizim. Şimdi arkadaşlar bakın. 22 tane yaptığınızı düşünün bu fıstıklar. Ben 2, 4, 6 tane fıstık yaptım. Sizler 22 fıstık yaparak başlayacaksınız. Bir lif boyutunda olabilmesi için.
3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bu fıstığımın tepesine battım. Trabzan yapacağım. Kaç tane trabzan? 3 tane. 1, 2, 3 kere çıkarak başına bir kez doladım. Tekrar battım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Şimdi araya 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Buradaki fıstık arasına geliyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alarak tekrar aynı noktaya batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Bakın. Şimdi araya ipiniz kalınsa bir zincir de çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa 2 zincir de çekebilirsiniz. Çok bol da olmayacak. Böyle kasmayacak da arası. Tekrar bu fıstık arasına geldim. 3 kere de çıkarak yine trabzan yaptım. Şimdi ben şöyle göstereyim. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp buraya geliyorum. Fıstığın arasına batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım. Fıstığın arasına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım. Fıstığın arasına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak 3 tane trabzan yaptım. Araya dediğim gibi arkadaşlar bir de çekebilirsiniz, iki de. O sizin elinizin sıkı ve gevşekliğine bağlı bir şekilde yaparsınız. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Araya bir zincir çektim. Tekrar diğer fıstığa geçtim. 1, başına bir kez dola, içine gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, 3 kere de çıkarak 3 trabzanımızı yapalım arkadaşlar. Tığım benim bu arada 6 numara, soran arkadaşlar için. Lifte genellikle 6 numarayı kullanıyorum. Şimdi bakın fıstığın ucuna geldim. Buraya da 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bitiş noktasına. Dediğim gibi sizler 22 fıstık ya da 24 fıstık üzerine başlayarak tam bir lif boyutunda elde edebilirsiniz. Bu benim 22 fıstık üzerine başlanmış bir lifim. Bakın burayı da yaptık. Şimdi hanımlar, şimdi diğer sırasına geçiyoruz. Diğer sırasını anlatıyorum. Bir tane zincir çektim, döndüm. İlmeğimi uzattım. Başına bir kez doladım. Bakın bu trabzanların tepesine battım, ilmek aldım, uzattım. Başına bir kez doladım, trabzan tepesine battım, ilmek aldım, uzattım. Başına bir kez battım, son trabzanın tepesine battım, ilmek aldım. Şimdi bunun ikisini birden kapatıyorum. Bakın bir zincir çekiyorum başına. Tekrar Buraya giriyorum, tepesine fıstık alıyorum. 2, 3, 4. Şimdi başına bir kez doluyorum. Bakın. Buraya geçiyorum. Yine trabzanların tepesinden ilmek alıyorum. 1, uzatıyorum. 2, 3. Bakın. İkisini birden kapatıyorum. Bu sıramız da böyle gidecek arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Bu tepeye battım. 1, 2, 3. Ben 4 tane ilmek alıyorum. Dediğim gibi sizler ipinizin kalın ve inceliğine göre hareket edersiniz. Şimdi buradan ilmeğimi şeyimi aldım. Fıstığımı başına doladım. Trabzanın tepesine geldim. Bir ilmek aldım. Başına doladım. Diğer trabzan tepesine geldim. 2. Başına doladım. Bir diğer trabzan tepesine geldim. 3. Şimdi ikisini birden kapatıyorum. Bakın. Bir zincir çekip tepesinden yine ilmek alıyorum arkadaşlar. Şimdi başına bir kez dolacağım. Trabzan tepesinden ilmek almaya geldim. 2, 3 trabzanıma da batarak ilmeğimi aldım. İkisini birden topladım ve kapadım. Bakın. Bu sıramızda böyle gidiyor. Bir tane zincir çektim. Tekrar trabzan tepesine, fıstığın tepesine battım. İlmek alıyorum. 2, 3, 4. Şimdi başına doladım. Trabzan tepesine geldim. 1, 2, 3 trabzan tepesine de başına dolayarak batarak ilmek alıp uzattım. İkisini birden kapadım. Bir zincir çektim. Tepesine yine ilmek alıyorum tepesinden fıstığın. Başına bir kez dolayıp trabzan tepesine iniyorum. 1, 2, 3 trabzan tepesine batarak başına dolayarak ilmeğimi aldım ve kapadım. Bakın. Bir zincir çektim. Yine tepesine fıstık yapıyorum. Buradaki trabzanların tepesinden şimdi ilmek alacağım. 1, 2, 3. Bu da son kısımda. İkisini birden kapatıyorum. İşte hanımlar, birinci renk renk yapacağımız için birinci kısmını yaptık. Şimdi ikinci kısmına geçiyoruz. Aynı işlemi yapacağız bakın. Şimdi fıstıkların üzerine yine trabzan yapacağız. Orayı da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu kısımda fıstık yaparak geldik. Şimdi ikinci renk ipime geçiyorum. İpimi bağladım ucuma. Bunlar artık iki renk şeklinde gidecek. İplerimiz burada duracak. Şimdi ikinci renk ipimden 1, Pardon. 2 3 tane zincir çekip dönüyorum. Başına bir kez dolayıp bu fıstığın ucuna batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. 2 çekmiş olduğum zincir 1 oluyor sayıda trabzanın. 2 3 bakın. Şimdi araya yine bir zincir çekelim. Şimdi bu fıstığın arasına girelim. Buraya da 1 2 3 kere de çıkarak 3 tane trabzan yapalım. 2 3. Bakın. Araya bir zincir, diğer fıstığın arasına giriyoruz. Buraya da 3 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz böyle gidiyor. Üstünden de fıstıklar toplayarak diğer başa geçmiş olacağız. 2 3. Araya bir zincir. Bakın bu araya fıstık arasına geliyorum, batıyorum. 3 kere de çıkarak 3 trabzan yapıyorum. Başına bir kez dola gir. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alarak araya bir zincir. Bir diğer fıstığın arasına geçelim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alarak 3 tane trabzanımızı yapalım. Bakın. Bir zincir, bir diğer aramıza geçtim. Yine 3 trabzan. Lif gerçekten hem güzel ürüyor hem de çok tatlı oluyor arkadaşlar. Bir zincir çektim. En uç fıstığımın uç kısmına geldim. Buraya da 3 trabzan. 1 2 3. Bakın. Şimdi arkadaşlar dönüyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Trabzanların tepesine batıp ilmek alıyorum. 2 3. trabzanın tepesi bakın. Bunların hepsini birden toplayıp bir fıstık elde ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. 2 3 4. Başına bir kez doluyorum. Trabzanların tepesinden fıstık alıyorum. Başına bir kez doluyorum. Trabzan tepesinden fıstık alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başına bir kez dolayıp ilmek alıp uzatıyorum. Bakın. İkisini birden kapatıyorum. Aynı pembede yaptığımız işlemi şimdi bu sırada yapıyoruz. Araya bir zincir, pardon, fıstığın başına bir zincir. Uzat ilmeğini, fıstığın tepesine yine fıstık yap. 3 4. Başına bir kez dola. Trabzan tepesinden ilmek al uzat. Başına bir kez dola. Trabzan tepesinden ilmek al uzat. Başına bir kez dola. Diğer trabzan tepesinden de ilmek al uzat. Bakın trabzanların tepesinden ilmek alıp uzatıyorum. İki fıstığımı birden toplayıp kapatıyorum. Bir zincir.
Fıstığımın tepesinden fıstık alıyorum. Başına bir kez dolayıp trabzanların tepesine iniyorum. 1. Başına dola ilmek al diğerinden de 3 trabzan tepesinden de ilmek alıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bakın hanımlar. Hep böyle gidiyor. Şimdi buraya gelince de diğer renkle aynı işlemi yapacağız. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesinden fıstık alıyorum. 3 4. Buraya batıyorum. Trabzanların tepesinden fıstık alıyorum. Bakın. İkisini birden toplayıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar fıstığın tepesinden fıstık alıyorum. Başına bir kez dolayıp trabzanların tepesine iniyorum. 1. Başına dola diğer trabzanın tepesine bat. 3 trabzan tepesine batarak başlarına dolayıp ilmeğimi alıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. 2 3 trabzan tepesinden ilmeğimi aldım. Son fıstığımın tepesinden aldım. Son trabzanlarımın tepesine geldim. 1. Başına dolayalım. 2 ve 3. Hepsini birden kapadım. Burada arkadaşlar şöyle yapabiliriz. İlmeğimizi, ipimizi yukarı çıkarmak adına bakın. Başına doladım. İlmek aldım. 1. Diğer trabzanın tepesinden aldım. Sonuncu trabzanın tepesine gelip ilmek alacağım ya. Bakın bu iki ipimle birlikte alıp yukarı çıkarmamı sağlayacağım. Şöyle. Pembeyle devam edeceğimiz için yukarı çıkmış oldu arkadaşlar. Yani ip kırdısı olmadan yukarı çıkarmış olacağız. Böyle ikisini birden kenardan toplayabiliriz. Bakın. Şimdi pembe ipimle devam edeceğim. Beyazı bıraktım. 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum fıstığın ucuna. Araya bir zincir. Bu araya batıyorum. 3 tane de buraya trabzan yapıyorum iki fıstık arasına. Yine aynı işlem yapıp gidiyoruz arkadaşlar buradakiler gibi.
Evet hanımlar, dediğim gibi böyle gidiyor. İlk başladığınız renkle son bitirdiğiniz renk aynı olsun. Çünkü kenar kısmı daha güzel gösterecektir o zaman. Şimdi kenar kısmını nasıl yaptık onu da göstereyim. Dediğim gibi sizler bunu 22 fıstık üzerine başlıyorsunuz. 22 veya 24 de olabilir. Kenar kısmını nasıl yaptık? Şimdi şuradan uç kısımdan girelim. İpimizi sabitleyelim. İlmeğimi uzatıp fıstık alıyorum. 2, 3 kez alıyorum bu sefer. Başına bir kez doluyorum. Buraya geliyorum. Buradan da 1, 2, 3 kez fıstık aldım. İlmek aldım. Bunun ikisini birden topladım, kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine battım. Bakın. Böyle bir kenar kısmı yapıyoruz. 3 tane pipirik yaptık tepesine. Araya 1 veya 2 zincir. İpinizin kalınlığı inceliğine ve elinizin ayarına göre çekelim. Son fıstık aldığım yerden bir fıstık daha alıyorum. 1, 2, 3. Başına bir kez doluyorum. Buradan alıyorum bir de. 1, 2, 3. İkisini birden toplayıp kapıyorum. Bakın. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum kapadığım yere. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. Kenar kısmında böyle yapıyoruz arkadaşlar. Araya 2 zincir. Araya 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Son battığım fıstığın dibinden batıp yine fıstık alıyorum. İlmek çıkartıyorum. 2, 3. 2 de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Daha gevşek olur. Daha güzel olur aslında. Başına bir kez doluyorum. Buradan ilmek alıyorum. 1. Böyle 2 de çıkartabilirsiniz. Sorun değil. Kapatıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine batıyorsunuz. Kenar oyası da böyle hanımlar. 2 tane çıkartın ilmeklerinizi. Benim ipim ince olduğu için 3 çıkardım ama 2 çıkarmanız daha güzel olacaktır. 2 deneyelim. Başına bir kez doladım. 2 zincir çektim araya. Başına bir kez doladım. Son battığım yere girdim. 1, 2. Başına bir kez doladım. Diğer fıstığa geçtim. 1, 2.
Bunları kapatın burada. Evet, 2 çıkartın arkadaşlar. 2 daha güzel oldu. 2 çıkartabilirsiniz. Benim burada ipim pek çok inceydi. Ben 3 çıkardım. Anca oldu. O modelden gittiğim için ben burada da şey yaptım. Sizler 2 fıstık çıkartın. Sizler elinizin ayarına göre ayarlarsınız. 1 tepesine batıyoruz 4 zincir çekip. 3 4. Bunların hepsi kameradayken oluyor. Bu ilmek çıkmaları, tığ çıkmaları, kat almalarım. Bakın. Kenar oyamız da böyle arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.